Şu anda Bigadiç ilçemizdeyiz. Etibor madenlerinin olduğu bölgede Işıklar kırsal mahallemizin tarafındayız. Bigadiç Belediye Başkanımız çok büyük bir doğa sever ve hayvansever olduğunu ispatlayacak bir şey yapmış. Göç yolunda olan leylekler birden Mart ayında kar yağması dolayısıyla zorunlu iniş yapmak zorunda kalmışlar bölgemize. O da gerçekten onları besleyebilecek ve bu soğuk günlerde onların hayatlarını idame ettirebilecek yemleme yapmış. Görüyorsunuz burada leylekler huzur içerisinde havanın ısınmasını bekliyorlar. Göçe devam etmek için. Gerçekten Bigadiç Belediye Başkanımızı tebrik ediyorum. Yol boyunca, bu vadi boyunca devam ediyor. 6 ayrı noktada beslenme noktaları oluşturmuşlar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Benim için de görülmeye değer bir manzara.